Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de özünü çıkarıp unsuz lezzetli bir şekilde %100 garantili jölesini, nişastasını çıkarıp nohut yemeği yapacağız. Malzemeler: 3 su bardağı nohut, soğuk su, kaynar su, ilikli kemik, tuz, sıvı yağ, et, 1 kuru soğan, 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kurutulmuş cin biber, biraz tereyağı. Öncelikle tenceremize bir gece önceden tuzlu suda bekletmiş olduğum nohutlarımı alıyorum. Üzerine 2 parmak geçecek kadar su ilave edip kaynamasını bekliyorum. Kaynadı. Mum alevi kadar ateşimi kıstıktan sonra üzerine çıkan köpükleri mutlaka alıyorum. Bu arada nohutlarıma soğuk su ilave etmişken üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave etmiştim. Nohutlarımın daha lezzetli pişmesi açısından. Köpüklerimizi aldıktan sonra düdüklü tenceremize almıyorum. Direkt sadece kapağımızı kapatıp nohutlarım iyice nişastasını bırakıp pişene kadar bekliyorum. Kapağını açıyorum. Nohudumuz pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Böyle parmağımla tekrar aynı fasulyedeki gibi eziyorum. Tamamen eziliyorsa nohudumuz pişmiş demektir. Bu suyun içerisinde nohutlarımızın şişip kendi nişastasını suyun içerisine vermesi için ocağımızın altını kapatıyorum. Kapağımızı da kapatıyorum. Soğuyana kadar bekliyorum. Nohudum soğudu. Böyle suyunun bulanık olmasına bakmayın. Nişastasını suyuna verdi. Nohudum da şişti. Şimdiki işlemimiz tekrar nohudumuzu bu sefer buzdolabına alıp jöle kıvamına gelmesini bekleyeceğim. Bu arada sosunu hazırlayacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ tenceremize alıyorum. Ocağımızın altını yakıyorum. Etimizin rengi dönene kadar Çeviriyorum. İçine ilikli kemiğimizi, kaynar suyumuzu sıcak ilave edip etim pişene kadar bekliyorum. Suyunu çekti. İliği içerisinden çıkarmıştım. İliği ilave ediyorum. Soğanlarımı ilave ediyorum. Pembeleşene kadar kavuruyorum. Salçayı, baharatları kattıktan sonra salçanın kokusu çıkana kadar iyice tekrar kavuruyorum. Ve bu sosumuzu nohutlarımızın üzerine ilave edip tuzumuzu da damak tadımıza göre ayarlayıp bütünleşsin diye 10-15 dakika pişiriyorum. Nohut yemeğimiz piştikten sonra üzerine yarım yemek kaşığı tereyağı ilavesiyle kapağını kapatıp yarım saat dinlendirdim. Suyu oldukça özlü oldu. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir güzel açalım. Amaç da zaten buydu. Oldukça özlü ve lezzetini kaçırmadık. Domates, salça, yeşil biber, kuru soğan eşliğinde de bir sos hazırlayarak hiç et koymadan da pişirebilirsiniz. Ben domatesin mevsimi olmadığı için bu şekilde pişirdim. Yapanlara kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.